Ailenizle geçirdiğiniz zaman kadar güzel ve değerlisi yoktur. Birlikte yaşayacağınız sıcacık anlar için.
Kakaolu puding Doktor Oetker'den.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım Buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. 45 yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğim mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla.
Oğlum hadi kalk. Çık dışarı biraz hareket et ama.
Hayır. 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 Peçete ayıcık gelsin.
Çocuklara hareket gelsin.
Eti Petito, eğlence çağırıyor. Eti Petito, hopluyor zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Yılan. Örümcek. Korktun mu?
Yok, korkmadım.
Niye korkmuyor ya?
Çünkü Play-Doh.
Play-Doh varsa korkum yok. Play-Doh'la içim rahat oh. Koşturmadan yatmak yok, uyuyana kadar durmak yok. Banyoda kuru tek yer yok. Yok, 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 yok. Tek çantayla çıkmak yok. Boyanmamış duvar yok. Evde toplu tek yer yok. Yok, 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 yok.
Annelerin bebekleri için yapamayacakları şey yok. Unibaby boyasız şampuanda da o bebekler için paraben yok, alkol yok, boya yok, SLS yok.
Yok, yok, Unibaby'de boya yok. Yok, yok, Unibaby'de paraben yok.
Unibaby'ye güvenmek için sebep çok.
Benim bezim Can Bebe. Çişimi yapıyorum, hemen emiyor. Sonra da kanallarla dağıtıyor. Burada olan burada kalıyor.
Yeni Can Bebe, emici dağıtıcı kanal teknolojisiyle sıvıyı hemen emer, beze dengeli bir şekilde dağıtır. Can Bebe'nin hızlı kuruluğu annelerin onayını tabii ki alır.
Can Bebe'de olan Can Bebe'de kalır.
Sana yemedin mi? Sana yemedin
Mi? Sana yemedin mi? Bu lezzetle sen de büyümedin mi? Şimdi sana yenilendi. Tadı damağından hiç gider mi? Sana yemedin mi? Sana yemedin
Lezzetin öncüsü Sana yenilendi. Şimdi daha da lezzetli.
Çocuklar.
Cansız la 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 la. Nazik, hassas hem de boyasız. İçimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la. Banyo yapmaya bayılırız. Mis gibi kokar sarılırız cansızla.
Cansız, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Hı hı. Burada, burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi? Oo, süt burger. Oğlum muzlusu da çıkmış, gördün mü? Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger, çok da güzel olmuş. Sizin dolapta da var mı? Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni eti puf.
Çocuklar. Oh torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito hopluyor zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Ben geldim.
Hoş geldin. Senin için bir sürprizim var. Hadi bul bakalım.
Oley!
Soğuk, sıcak. Soğuk, sıcak.
Buzdolabında mı? Aa, süt burger.
İki nefis kek arasında leziz mi leziz sütlü krema. Üstüne kocaman bal damlasıyla. İşte şimdi çok sıcak.
Ama bu soğuk yeniyor. Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger. Anne var ya, süt burger yeni bir şey yapmış.
Ne yapmış bakalım?
Çift kreması varmış. Böyle böyle sarmışlar. Üzerine de böyle şekiller falan yapmışlar anne.
Adı neymiş?
Süt burger twist. Bol sütlü ve kakaolu iki kremayı sarmışlar. Twist'i yapmışlar.
Eti Süt Burger Twist. Gücü sütten, eğlencesi çifte kremasından.
Yeni doğan bebeğinizin dünyadaki ilk banyosundan itibaren gerçek pamuk içeren en hassas bakımımızla yanınızdayız. Yeni Johnson's Cotton Touch. İyiliği seç.
Oh be, bu limon tadı da iyi geldi.
Bence bir ara şeftaliliği de denemelisin.
Yeni Eti Wanted limonlu, Eti Wanted şeftalili. Bütün çikolatalar bir yana, Eti Wanted limonlu ve Eti Wanted şeftalili bu yana.
O dünyanın en saf varlığı. Bebeğime dokunacak her şey onun kadar saf ve doğal olmalı.
Unibaby yeni doğan köpük şampuanı bebeğinizin ilk gününden itibaren güvenle kullanabilirsiniz. Çünkü yeni doğan cildine uygun saf formülü paraben, boya, parfüm, SLS içermiyor. Unibaby, onun için en iyisini istersiniz.
Annelerin bebekleri için yapamayacakları şey yok. Unibaby boyasız şampuanda da o bebekler için paraben yok, alkol yok, boya yok, SLS yok.
Yok yok, Unibaby'de boya yok. Yok yok, Unibaby'de paraben yok.
Unibaby'ye güvenmek için sebep çok.
Ne yaptınız siz? Kim çıkarttı bu boyaları? Hı? Kimin fikriydi bu? Hanginizin? Peki böyle süt burger yenir mi? Yenir mi?
Ben artık boyayı bıraktım. Boya yapmayacağım.
Süt burgeri duyunca bırakırsın tabii.
Yiyeceğim.
Hadi önce banyoya.
Gücünü sütten hemen burger. Eti süt burger.
Ne o? Yoksa bu sene beyaz tenine veda mı ediyorsun?
Çok komik.
Yalnız benden söylemesi, kakaolu olunmaz, kakaolu doğulur.
Ay şiştim.
Ay yerler seni eti puf.
Eğer lezzet istersen yersin Nesquik. Besleyicilik dersen yersin Nesquik. İçinde hem kakao hem de tam tahıllıdır o. Eğer mutluluk istersen yersin Nesquik. Bir pakette 15 kase var Nesquik. 86 kuruş kase üstelik.
Nesquik kahvaltılık gevrekler. Besleyici, doyurucu hem de kasesi 86 kuruş.
Allah Allah. Hey güvercinler. Bu nedir acaba?
Ay ben okuyayım mı? Ne olur. Okuyayım mı?
Oku.
<laughs> Top tek.
Top tek. Hiç öyle bir şey değil bir kere. Bana tüp kek gibi geldi.
E peki olmasın.
Gelirken top keki alır mısın?
Aha, top kekmiş.
Tüyün.
<laughs> Benim tüyüm.
Vazgeçilmeyen kek eti top kek.
Tatlı domatesler.
Domo. Domo. Do. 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 Do.
Domo, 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 domo.
Hava açar gülümserim, oynar zıplar gülümserim. Her günüm eğlenerek geçer benim. Eticinler, eticinler, haydi gelin eticinler. Yüzümüzde farklı farklı gülücükler.
Eti Petito, hareket başlıyor. Eti Petito, hopluyor. Petito Ayıcık'tan içi bol süt kremasıyla dolu çok eğlenceli yepyeni bir çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la.